Herkese günaydınlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Sabah saat 7.30. 7.45 pardon. Şimdi de Havin'i götürüyorum. Hifza'yı Bilal'ı bıraktım. Şimdi de Havin'i götürüyorum. Değil mi Havin? Havin ne dedin sen daha yeni bana? Piyo piyo yap. <laughs> Anneye bir bak. Akışım. Eşiğim, balım. Öyle. Biraz yağmur hafif atıştırıyor ama çok değil. Her taraf ışıl ışıl yine. Gerçekten bu ayın hiç bitmesini istemiyorum. Sonra her taraf karanlık oluyor. Değil mi annem? Ah, nerelerden izliyorsunuz? Hangi ülkelerden? Gerçi ben Almanya'dayım galiba. Almanya beni her yerden çok izliyor. Kitlem hep Almanya. Türkiye'de var. İtalya'da var. Herkes sağ olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. İzleyen herkese. İyi ki varsınız. Bayağı alıştım sizlere. Seviyorum sizleri. Bir hatamız olursa, bir yanlışımız olursa lütfen yazın yorumlara. Söyleyin, dikkate alacağım. Havin sen söyle. Piyo piyo piyo. Ah. Neyse sonra görüşürüz. Değil mi Havin? Dediğim gibi bir hatamız, bir yanlışım olursa lütfen söyleyin. Yazın yorumlara. Dikkate alırım kesinlikle. Hadi sonra görüşürüz. Güzel mi Ice? Ha? <clears throat> Arkadaşlar geldik. Abim burada bir dondurma yiyor. Ben de bir kahvemi içeyim dedim. Hı? Güzel mi? Çocuklar onun yerine verdim. Kahvaltılarını yaptılar. Onun yerine verdim. Havin'le biz de oturmuşuz. Ben kahve içiyorum, o da dondurma yiyor, ice yiyor. Ha bir tane ben yiyeyim.
İki.
İki, tamam, iki olsun.
Sechs.
Sechs, sieben, Neun, acht, sechs,
Neun. Neun, 11, sieben.
Eins, zwei, drei, Vier, fünf,
Vier. Neun, neun,
nein, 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 eins, eins und eins und wie viel? Zwei. Ah. Kaç tane vereceğim?
Bir tane.
Hah. Hmm. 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 Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Hmm. Akışım. Hmm. Nein, nein, nein. Ay, istemiyorum. Karnım ağrıdı. Vallahi istemiyorum. Hmm. Sen ye, sen ye. Oo. Hadi yiyelim. Akışım. Hele akışım söyle, her şeyim söyle. Akışım, her şeyim, balım. Hı? Abone olun de. Arkadaşlar abone olun. De hallo, de abone olun. Hadi onu söyle. Nein, telefon eline alma. Nein. Ağzımızı kapatalım. Abone olun de.
Abone olun.
Abone olun.
Arkadaşlar, yemeğimi çekmeyi unuttum. Önceki aşamaları. Şimdi oldu, bitti, hazır. Bize afiyet olsun. Bol patatesli, soğanlı, etli, tavuk etli bir tava. Yufka ekmeğimiz de var. Onu da beraber yiyeceğiz. Hadi bize afiyet olsun.